Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya eyyühen nebi hasbukallah ve men ittaba'ake minel mu'minin. Ya eyyühen nebi harridal mu'minine alel qital. İn yekun minkum işrûne sabirûne yaglibu miyeteyn. Ve in yekun minkum mi'etun yaglibu elfen minellezîne keferû biennehum kavmun lâ yefkahûn. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, ya eyyühen nebi diye başlayan iki ayeti kerime ve bundan sonraki ayetlerde yine bu konuyla ilgili. Allah-u Teala savaş ahlakını anlatıyor bu surede demiştik. Yine bundan önceki ayeti kerimelerde Rabbimiz maddi güç olan savaş hazırlığını bize talimat olarak vermişti. Buradaki ayetlerde de bugün okuduklarımızda da beden gücü, yani müminin kendi kapasitesini bize anlatıyor. Bir önceki ayetlerde, bundan önceki ayetlerde Allah-u Teala teçhizatı bize haber vermişti. Hazırlıklarınızı yapın. Şimdi de manevi hazırlık olan müminin zihinsel olarak savaşa nasıl bakmasını, nasıl hazırlanmasını ve bu konuda neler yapması gerektiğini Rabbimiz anlatıyor. Ya eyyühen nebi, ey nebi, hasbukallah ve men ittebaake minel müminin. Sana da, sana tabi olan müminlere de Allah yeter. Şimdi aziz müminler, bu bir kural ve bu kural çok geniş bir kuraldır. Sana yeter diyor. Yani Rabbimiz her halükarda müminin yanında olduğunu müjdeliyor. Ama neyi şart koşuyor? Resul'e tabi olmayı şart koşuyor. Ey Nebi, müminlere de söyle, sen de emin ol, ben sizin yanınızdayım, ben size yeterim, hiç korkmayın. Her halükarda ben sizin yanınızdayım. Ama müminlere şunu söyle, müminlerin yanında olmamın şartı onların sana tabi olmasıdır. Ve men ittebake. Sana tabi olan müminlerle beraber. Bu hem dünyada geçerlidir hem ahirette geçerlidir aziz müminler. Şimdi kafirlerin zaten hesapları hepten yanlış. Onlar kaybedecekler. Onlar kıyamet günü Allah-u Teala yanlarında bulamayacaklar. Allah onlara merhamet etmeyecek. Niye? Dedim ya, baştan hesabı yanlış yapmışlar. Kendi kafalarına göre şeytana tabi olmuşlar ve Allah'tan uzaklaşmışlar. Bu bitti. Gelelim bize aziz müminler. Allah-u Teala bu ayette tüm zamanların müminlerine sesleniyor. Ey müminler! Resul'e tabi olursanız bilin ki Allah sizin yanınızdadır.
Allah'ın yanında olan bir insan da dünyada da ahirette de yalnız kalmaz. Allah kendi yanında olanı, yani kendine gelen Müslümanı, sığınan Müslümanı, mümini kurda kuşa yem etmez. İşte buradaki şart çok önemli aziz müminler. Daha önce de söyledim. Dünyada da ülkemizde de peygambersizlik diye bir akım var. Kur'an bize yeter akımı var. İşte onlar Resulullah'a tabi olmayan insanlar. Ama Müslümanız diyorlar. Kur'an'ı didik didik eriyorlar, inceliyorlar. Kur'an'a göre yaşamaya çalışıyorlar. Ben birinin namaz kıldığını gördüm. Garip garip namaz kılıyor. Kur'an'a göre kılmaya çalışıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarını, sünnetlerini yok saydığı için Kur'an'dan nasıl anladıysa öyle kılmaya çalışıyor namazı. İşte Rabbimiz diyor ki, ey Müslümanlar, kafanıza göre bir din uydurursanız, bunun adına Müslümanlık da derseniz fark etmez diyor. Allah'ı yanınızda bulamazsınız. Allah'ı kaybedersiniz. Allahü Teala süs olsun diye peygamberini göndermedi. Allahü Teala bin dört yüz yıl önce yaşamış bir peygamberi sadece kendi zamanında yaşayan Müslümanlar için rehber edindirmedi. O tüm zamanların rehberidir. Kıyamete kadar rehberdir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Önderdir, öncüdür. Bu şart aklımızdan hiç çıkmamalı aziz müminler. Ne yaparsak yapalım sünnete uygun yapmak zorundayız. Çünkü Allahü Teala, ey Müslüman, ben senin yanında olurum eğer sen Resulümün izinden gidersen. Eğer sen Resulüme tabi olursan ben de senin yanında olurum. Bu şart, bu ilke, bu kural, bu usul hepimiz için her işimizde uygulamamız gereken bir kuraldır aziz müminler. Ne yaparsak yapalım Resulullah'a tabi olacağız. Ki Allah yanımızda olsun. Allah yardımcımız olsun. Allah bizi yalnız bırakmasın. Eğer biz Resulullah'a tabi olursak. Ya eyyühen nebi. Şimdi Allahu Teala yine nebisine, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sesleniyor. Bir önceki ayette olduğu gibi. Harridil müminine alel qital. Şimdi savaş ortamı gelmiş dayanmış. Hazırlıklar yapılmış çünkü bundan önceki ayetlerde Allahu Teala neyi bize emretmişti? Ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvve buyurmuştu. Bütün imkanlarınızı seferber ederek savaşa hazırlık yapın. Hazırlık yaptık, düşmanın gözünü korkuttuk ama yine de savaş kaçınılmaz hale geldi. Şimdi Allahu Teala peygamberine, peygamberin izinden giden müminlere, ey Nebim, ey Resulüm, müminleri savaşa teşvik et. Harridul müminine alel qital. Müminlere savaşmaları gerektiğini, savaşın müminler için kaçınılmaz olduğunda mutlaka yerine getirilmesi gereken bir emir olduğunu onlara haber ver, onları teşvik et, onları cesaretlendir savaşa.
Niçin aziz müminler? Eğer istiyorsan sulh-u salah. Huzur istiyorsanız bu da kaçınılmazdır. Hayatın bir parçasıdır. Şimdi biz ülke olarak aziz müminler desek ki biz barış istiyoruz. Tüm silahlarımızı Akdeniz'e atacağız. Bir tane mermimiz bile kalmayacak. Tüm dünyada şahit olsun diye basını davet etsek, dünya basınını gelseler, tüm silah fabrikalarımızı soba fabrikasına çevirsek, daha önce olmuş böyle. Bütün silahla ilgili, savaşla ilgili ne varsa hepsini iptal etsek, komşularımız bize helal olsun ya, madem siz barış istiyorsunuz, biz de sizle barışık bir hayat yaşayalım derler mi? Yunanistan der mi bunu? Kıbrıs Rum kesimi der mi bunu? Yanımızdaki P K K der mi bunu? Helal olsun ya şu Türkiye'ye. Barış istiyorlar. Ermenistan der mi bunu aziz müminler? İnanın iki gün sürmez bizi canlı canlı derimizi yüzerler. Paramparça ederler. Gözümüzün yaşına bakmazlar. Bunun için barış isteyen savaşa hazır olmalı. Hayatın kuralı bu. Ya eyyühen nebi harridil müminine alel qital. Şimdi Allahu Teala İyyekum minkum işrûne sabirûne yaglibu mi'eteyn. Eğer sizin içinizden sabırlı, cesaretli, kaliteli Müslümandan yirmi kişi varsa diyor, yaglibu mi'eteyn, iki yüz kişiye galip gelir. Bak Allahu Teala bize bizim yanımızda olmasının göstergelerini bize haber veriyor. Uhud'da kaç katıydı Müslümanların karşısındaki müşrikler? Üç katı. Bedir'de kaç katıydı? Üç katı. Rabbimiz garanti veriyor. On katınız bile olsa diyor, ben sizin yanınızdayım, siz galip gelirsiniz. On katı aziz müminler. Yirmiye iki yüz. Sizden diyor sabırlı, iman dolu yürekleri olan cesaretli, cesur yirmi asker karşı taraftan diyor iki yüz askere galip gelir. Bire on. Ve devam ediyor Allahu Teala. Ve in yekum minkum mi'etun yaglibu elfen minellezine keferu bi ennehum kavmun la yefkahun. Sizden diyor yüz kişi olsa mi'etun yaglibu elf. Bin kişiye galip gelir. Bin kişiyi alt eder. Bin kişiyi mahveder. Bin kişiyi ezer geçer. Sizden yüz kişi. Yine oran kaça kaç? On kat. Yirmi, iki yüze, yüz bine karşı. Müslümanlardan yüz kişi, kafirlerden bir kişi. Oran on kat.
on kat kafirler Müslümanlardan fazla. Şimdi bu ayetleri bundan önceki ayetlerle beraber ele almak zorundayız. Bundan önceki ayetlerde Allahu Teala neyi talimat vermişti? Ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvve. Tüm imkanlarınızı seferber ederek savaşa hazırlık edin. Yani silahınız, teçhizatınız, bombanız, füzeniz, uçağınız, tankınız, deniz, denizlerdeki gemileriniz, denizaltılarınız ne varsa diyor. Ne ihtiyacınız varsa, ne gerekiyorsa savaş olarak, teçhizat malzemesi olarak onları tedarik edin. Onları yapın, onları biriktirin. Bundan önceki talimat. Sonra şimdi geldi Rabbimiz, kendinize güvenin. Rabbinize güvenin. Allah'a dayanın. Karşı taraf diyor, aklı ermezler güruhu. La yefkahun diyor Rabbimiz. Onlar diyor hesap bilmezler. Onlar hayatın ne anlamla geldiğini bilmezler. Hesap deyince biz aziz müminler hep dünyalık düşünüyoruz. Onlar tek dünyalı insanlardır. Onların bildiği hesap sadece bu dünyaya aittir. Onlar ahireti hesap etmedikleri için kaybetmeye mahkumdur. Siz ahireti hesap ediyorsunuz. Siz ölümün Allah yolunda öldürülmenin şeref olduğuna inanıyorsunuz. Mücahit olduğunuza ve şehit olacağınıza inanıyorsunuz. Bu size diyor bire on kat artı puan kazandırıyor. Onlar yok olacaklarını zannediyorlar. Onlar öldükten sonra her şeyin bittiğini zannediyorlar. Onlar yaşamak için savaşıyor, siz ölmek için savaşıyorsunuz. Ki aziz müminler, Amerika ordusunda, Avrupa ordusunda psikolojik bunalımların arttığı, savaştan gelen askerlerin, onların kendi askerlerinin hep psikolojik tedavi gördükleri, ruhsal bunalıma girdiklerini kendi medyalarından öğreniyoruz. Dolayısıyla onların metanetleri yok, cesaretleri bizimki gibi değil, imanları bizimki gibi değil. Artı Allahu Teala kalplerine korku doldurduğu için onların sorun yaşamaları kaçınılmaz. İşte Rabbimiz diyor ki, siz on kat fazla olan düşmanınıza bile galip gelirsiniz. Hiç korkmayın ey müminler. Ama cahil cesareti de olmasın sizde. Elinizde bir şey yok. Tankınız yok, topunuz yok, tüfeğiniz yok. Bir şey hazırlamamışsınız. Bu da değil diyor. Çünkü bundan önceki ayetlerde Rabbimiz bunu da emretti. Hazırlığınızı da yapacaksınız. Öyle tüfeğin karşısına kılıçla çıkmak cesaret işi değildir. Karşı tarafın tüfeği var, bizim kılıcımız var. Hayır diyor, onun tüfeği varsa sen de tüfek edineceksin. Onun tankı varsa senin de tankın olacak. Topu varsa topun olacak.
Şimdi Rabbimiz biraz düşürüyor işi aziz müminler. El-en. Şimdi diyor Allah-u Teala. Haffefallahu ankum. Durumunuzu biraz hafifletti. Niye? Ve alime enne fikum da'fe. Sizin zayıfladığınızı gördü. Nerede o eski baba yiğitler? Nerede o eski cesur yürekler? Nerede o eski mücahitler? Dediğinizi duydum. Sizin cesaretinizi kaybettiğinizi, sizin yılgınlık içinde olduğunuzu, sizin imanlarınızın zayıfladığını gördü ve de diyor ki bu durumda sizin vaziyetiniz şudur. فَاِنْ يَكُنْ مِنْكُمْ مِئَةٌ صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا مِئَتَيْنِ. İçinizde sabırlı yüz kişi kafirlerden iki yüz kişiye galip gelir. Önceki ayette yüz kişi kaç kişiyeydi? Bin kişiyeydi. Bire ondu. Şimdi Allahü Teala zayıf Müslümanlar için geçerli olan kuralı söylüyor. Bire iki. Yüz kişi iki yüz kişiye galip gelir. Bu Müslümanların en zayıf olduğu zamanlarda geçerli olan kuraldır aziz müminler. İmanlarımız zayıflamış, dünyaya olan bağlılığımız artmış, ölüm korkumuz artmış. Ona rağmen diyor Allahü Teala sizden yüz kişi kafirlerden iki yüz kişiyi yener. Bundan emin olun. Değil mi ki müminsiniz? İmanlarınız o kadar zayıflamış, görsel olarak sadece adınız kalmış Müslüman olarak bu bile yeter diyor Allahu Teala iki yüz kişiyi yenmeniz için. yüz kişiyseniz ama sabırlı olacaksınız. Ve in yekum minkum elfun yaglibu elfeyn biiznillah. Sizden bin kişi kafirlerden kaç kişiyi yener? iki bin kişi. Allahu Teala bire ondan bir önceki ayette bire ondu. yirmi iki yüz kişiye, yüz bin kişiye galip gelirdi. Örnekler, oranlar. Şimdi Allahu Teala yüz iki yüz kişiye, bin iki bin kişiye galip gelir. Allah'ın izniyle diyor. Bakın yine Allah'a dayanmamız gerektiğini, yine Allah'a sığınmamız gerektiğini, yine Allah'la beraber mücadele etmemiz gerektiğini Rabbimiz bize haber veriyor. Çünkü aziz müminler, ne olursa olsun Allah'ı çıkardığımızda anlamını kaybeder. Savaşıyoruz. Müslümanız. Allah'ı çıkardığımızda, yani Allahü Teala'nın bize gönderdiği talimatları göz ardı ettiğimizde savaşmamızın bir anlamı kalmaz. Şehit de olmayız. İşe gireceğiz, para kazanacağız. Helal yoldan kazanmak istiyoruz. Bu düşünceler nedir? Allah'ın bizim yanımızda olmasının şartlarıdır. Ama <clears throat> helal, haram hiç fark etmez. Ben para kazanmak istiyorum dediğimizde ne yaptık biz? Allah'ı devre dışı bıraktık. Hiçbir anlamı kalmaz.
Hiçbir anlamı kalmaz aziz müminler. Allahsız bir hayat, anlamsız bir hayattır. Okumak istiyorum. Hani öğrencilerimiz kaç yıl okuyor? on altı yıl okuyorlar değil mi? Daha fazla okuyanlar da var. Okurken eğer annesi babası ona Allah'ı öğretmişse, oku oğlum İslam'a, Müslümanlara hizmet et. Oku kızım Allah rızası için sana verilen zihin gücünün göstergesini, yani zekatını öde, yetiştir kendini de İslam'a, Müslümanlara, vatanımıza, milletimize hizmet et. Aşısını yaptılarsa o on altı yıl onun için ibadettir. Yok, sadece para kazanmak için oku. E Rus da bunun için okuyor, Ermeni de bunun için okuyor, Almanı da bunun için okuyor aziz müminler. Bizim farkımız Allah'ı yanımıza almamızdır. Bu da neyle olur? Onun kurallarıyla olur. Allah'ı kenara koyduğumuzda, Allahu Teala'nın ilkelerini bize koyduğu, gönderdiği ayetleri kenara koyduğumuzda Allahsızlaştık demektir. O zaman anlamı da kaybederiz, anlamsızlaşırız. İşte biiznillah bu demektir. Allah'ın izniyle. Allah'ı yanımızda bulduğumuz sürece bu böyledir diyor Rabbimiz. Bu kurallar geçerlidir. Çünkü vallahu ma'as-sabirin, Allah sabredenlerle beraberdir. İlmin anahtarı da sabırdır aziz müminler. Bu ayetlerde Allahu Teala savaşın anahtarı da sabırdır diyor. Çünkü başta da Rabbimiz sabıra değindi. Son cümlesinde yine sabırla beraber bitirdi ayeti. Vallahu ma'as-sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Demek ki savaş sabır işiymiş. Savaşta en önemli şey sabırmış aziz müminler. Rabbim bizleri sabredenlerden eylesin. Yüce Allah bizleri her şartta Allahu Teala'nın kurallarına uyanlardan, Rabbimizin emirlerini uygulayanlardan eylesin. Rabbimiz bizleri anlamlı bir hayat yaşayanlardan eylesin. Allah'lı bir hayat yaşamayı nasip etsin tüm iman eden bize ve kardeşlerimize. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.